Herkese merhabalar, ben Ali. Bu benim ilk vlog denemem. Normalde güzel bir giriş konuşması çekmiştim ben bunu ama yanlışlıkla sildim. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz ki ben çok fazla şeyi bu videoda yanlışlıkla silmiş oldum. Olsun. Güzel bir video oldu bence, yine de eğlenceli oldu. Umarım siz de keyif alırsınız. Ee, güzel etkinlikler vardı. Arkadaşlarla güzel aktiviteler yaptık. O yüzden dedim ki hani ben bunları bir vlog çekeyim, YouTube kanalıma atayım. Umarım siz de keyif alırsınız ve e, eğlenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Evim, güzel evim, taş ve topraktan oluşma cennetim. Mavi gök hoş ve temiz, kumsalda yalnızca biz. Biraz müzik, biraz şiir, biraz deniz. Biraz müzik, biraz şiir, biraz deniz. Hoş geldin dünyama, duydun az sakın inanma. Her şey burada masal gibi.
Bakın okulumun çatıları. Ya ne güzel gözüküyorsun be.
Kafamı ye, kimleri istersin, yanında kimi dilersin, uzağında hepsi kolay, sen yeter ki tut elimi. Sanma ki çok gençsin, hiç yoksa en az on bin yaşın var. Mecnun'un Leyla'sı gibi, Ferhat'ın sevdası gibi, aşık olunan kadınlar hep aynılar. Aslında tüm aşıklar hep aynılar. Hoş geldin dünyama, duydun az sakın inanma. Her şey burada masal gibi, ya da yine kafamı ye.
Şimdi fünikülerden indik. Bu füniküler sahilden kampüse çıkabilmemizi sağlıyor bizim. Normalde bir bebek yokuşu var ve bu bir eziyet. Yani o kadar dik bir yokuş ki çık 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 bitmiyor. Füniküler sayesinde direkt olarak sahilden kampüsteki metro hattına bağlanabiliyoruz.
İstersin, yanında kimi dilersin, uzağında hepsi kolay, sen yeter ki tut elimi.
Evet. İstasyonun etrafında böyle mükemmel mükemmel bir yer yaptılar. Gerçekten çok güzel duruyor. Çok iç açıcı duruyor. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Güzel bir hesap ödedik. Ne düşünüyorsun Mert?
Abi çok moralim bozuldu. Yani gerçekten. <laughs> Çok yani üzüldüm yani, ne yapayım ya.
Abi hoş olmuyor böyle ya.
Çünkü ne oldu biliyor musun? Normalde biz gerçekten süper oynuyoruz. Her oyunu yani şans oyunlarında böyle çok obezite hastası gibi çıkıyorum ama neyse.
Estağfurullah.
Ee, zaten bugün kaburgalarım ağrıyordu. Öyle bir göğüs kafesim kırıldı.
Kaburgaları kırılmış arkadaşım.
Böyle Kartal'la da buluştuk. Kartal da geldi.
Sonra Yağız tak tak arka arkaya.
Merhaba arkadaşlar.
Acayip fena. Oh!
Bak ya çocuğa niye yumruk atıyorsun abi? Bir kamera kamerada. <laughs> Boğaziçi böyle bir yer.
Gelmeyin abi. Hiç medeni bir yer.
<laughs> Gelmeyin abi, istemeyin.
<laughs> Hiç, hiç medeni bir yer değil.
Yok ya, kötü okul. Dur.
Kanka.
Abi şuraya bak ya.
Saat kulesini de çek.
Çektim.
Kanka meydana bak bizim yaptığımız hareketler abi.
Harbiden ya. Abi olduğunuz mekanın bir farkına varın ya.
Kanka küpemi kulağımı kanat.
Kanka ben zar zor girdim zaten.
Şimdi şimdi Akmerkez'e geldik. Buradan e, Mert'e alışveriş yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar az önce Selena'daki şu amca var ya, küçük kızların amcası. E, Ekrem amca.
Evet.
Gerçek hayatta da adı Hakan'mış. Onu gördük. Fotoğraf çekildim. Şu an koyarım. Videoya koyarım.
Döner yiyordu arkadaşlar.
Döner yiyordu. Afiyet olsun. Fotoğraf çekildim. Videoya koyacağım. Ha, abi ya ünlü gördük ya.
Zaten.
Zaten.
Mükemmel bir şey abi. Ben gördüm.
İşte bu be. İşte bu be. Şimdi Akmerkez'den geldik. Bu çocuk alışverişini yaptı.
Evet arkadaşlar.
Ne aldın?
Şey aldım, sporcu taytı aldım. Bir de dişlik aldım. üç yüz yirmi lira tuttu, Allah kahretsin. Bir de sporcu aldığım taytı da yani birkaç antrenman sonra yırtılacak yani. Öyle bir tayt yani.
<laughs> Şimdi geldik Güney'e, otoparka arabayı bıraktık. yüz bir oynamaya gidiyoruz. Bugün bir seans daha yüz bir oynadık. Ama ben o videoları yanlışlıkla sildim. Onları koyamadım. Biz böyle, ben Mert'le olmuştum. Eren de e, Eren de Yağız'la
Yine yeneceğim arkadaşlar.
Bu sefer Eren'le olacağız.
olmuştu.
Rövanş istiyorlar.
Bize yaklaşık bir yüz altmış T L'lik bir hesap kitlemişlerdi. Rövanş yapacaklarmış. Ben yancı olacağım, oynamayacağım bu sefer.
Yaz bilerek mi gittin bana kanka?
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? <laughs> Ve bu hani daha yeni açtı.
Yaz hadi bir at kanka.
İlk şu an daha yeni açtı. Oyun daha dönmedi ve şuraya bakın. Kanka bir de oğlum ya. Arkadaşlar bu da geldi. Beklenen taş da geldi ve şurası full. Yani birden on üçe kadar dizdi Eren. Kırmızı.
Kaç açıyor?
Evet, şimdi yüz bir de bitti. Kim yendi?
Biz.
Kartal ve Yağız yendi. Eren ve Mert'e kilitlediler hesabı. Dağılıyoruz.
<laughs> Ali sağ olsun.
Bu, bugün bu kadardı.
Bu, bugünlük bir Boğaziçi öğrencisi ne yapar? yüz bir oynar.
Bir Boğaziçi öğrencisi bunu yapmaz.
Yapmaz.
Ya bu arada harbiden bir Boğaziçi öğrencisi bunu yapmaz.
Neyse.
Ama bugünlük öyle oldu yani.
Yaptı, yaptı.
Gelin birlikte yüz bir oynayalım.
Yarın görüşürüz. Bay bay.
Biz biraz kötü öğrenciyiz arkadaşlar. Oldu. Hadi. otuz beş bin, on sekiz.
Evet, tekrardan selamlar. Ee, bugün günlerden cuma. Ee, dün ne yaptım? Dün kampüste boş boş takıldık arkadaşlarla. O yüzden pek vloga almaya değecek şeyler olmadı. O yüzden perşembe gününü es geçtim. Şimdi bugün ne oldu? Bugün aslında dün akşam oldu bu ama olsun. Yarın ben e, datacamp etkinliğine, datacamp, datacamp etkinliğinde sunucu olduğum için dün annemler bana takım elbisemi getirdi. Onu aldım. Sonra şu anda gidiyorum berbere, böyle bir hem saçımı toplattıracağım hem bir tıraş olacağım falan. Onları yapacağım. Aynı zamanda Begüm ve Sinem Kandilli'ye çıkmış yurtları. O yüzden <laughs> onlar da Kandilli'ye geleceklermiş şu an. Bir de onları karşılayacağım. Bugünlük de böyle olacak yani. Pek bir şey olmayacak yine. Ee, yarın etkinlik günüyle birlikte de devam edeceğiz. Şimdi berberden çıktım tıraşım olup. Ve berberde video çekmeye çok utandım. Yani abiye de hiç abi bir video çekebilir miyim falan da diyemedim. Ee, o yüzden çekmedim. Canım sağ olsun diyelim. Şimdi Begüm gelmiş. Onun yanına gidiyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, şu an Kandilli'deyiz. Sinem'le Begüm Kandilli'ye taşıma kararı aldılar. Ee, o yüzden Kandilli'ye geldik. Ee, ben onları gezdiriyorum, böyle bir kampüs turu yapıyor, yapıyorum. <laughs> Kampüs turu yapıyorum. Şu an böyle çok güzel bir köprü manzarası var. Oraya geldik. Onu da koyarım videoya.
Bizim.
Ee, ışığımız gitti Begüm'cüm, sağ ol.
Pardon.
<laughs> Böyle. Sen, sen ne söylemek istersin Sinem?
Senin telefonun daha mı güzel çekiyor? Merhaba arkadaşlar. Ben ölüyordum en son, şarjım bitti Üsküdar'da ama geldim sonuç olarak Kandilli'ye. Yemek yedik öyle.
Evet böyle. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir de buraya gör.
Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın falan diye.
Sinem'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Hadi elimi de kapatsana. Gel sen. Begüm ışığı aç.
Hangisini kapatacağız?
İlk, ilk önce burayı kapatıp sonra orayı kapatalım.
Tamam. Hadi.
Tamam, ben bunu ekleyeceğim. Kapattığımız kısmı. Tamam, şimdi sen yapacaksın.
Tamam.
Hadi. Oy.
Evet arkadaşlar, şimdi Sinem'le Begüm gitti ve biz de e, Türkiye-Belçika basket maçını izlemeye geldik. Yanımda Ahmet Efe.
Belçika'ya koyduk, tokatladık.
Tokatladık İnşallah.
İnşallah.
Bakalım. Onu izlemeye geldik. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ya oğlum beş saniye otuz dört farklı düşünmek ya.
Evet arkadaş.
Koyduk mu?
<laughs>
Belçika'ya koyduk mu?
Şimdi maç bitti.
Evet.
Ee, biraz kolay bir maç oldu bizim adımıza.
Çok chill, çok tamamen keyif maçı böyle.
Evet. Güzelce yendik, fark attık baya. Ee, gidiyoruz. Bugünlük de bu kadardı.
Mutluyuz, huzurluyuz.
Bugün günlerden cuma ve bugün de bitti, evet.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bal kabaklı dondurmam benim. Dün bugünden değildi serin. Üstüne kalın bir şeyler giyin. Orada değil biraz daha derin.
Kalbi.
Çok düşündüm geldiğin yeri. Sayfaları çevirdikçe geri.
Evet, şimdi yurttan çıktım. Yürümeye başladım. Ee, buradan işte otobüse, oradan vapura, oradan da biniyorum ve fünikülere geçiyorum. Fünikülerden de kampüsteyim. Ee, biraz erken gitmem gerekiyordu. O yüzden şu an erkenden yola çıktım. Ee, ve hava çok güzel. Hava çok güzel. Gökyüzü de çok güzel. Size gökyüzünü çekeceğim, bekleyin. Bakın. Aa, buradan o kadar gözükmüyor ki ya. Ama ha. Arkadaşlar çok güzel. Bayağı iyi.
Buldum kendime göre bir peri. Seni gördüğüm andan beri deli. Kalbim, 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 kalbim.
Benim değil bu artık bizimdir. Senin değil bu artık bizimdir. Yorulmadan tut bırakma senindir. Dert dediğine bakmayın sakın. Dertten çok dermana yakın. Dedi bana beni gözünden sakın. Şu kendini beğenmişe bakın. Kalbiymiş, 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 kalbiymiş,
Şimdi Albert Longol'a geldik ve etkinlik hazırlıkları, koşuşturma, işte bir buçuk saattir falan hazırlanıyoruz. Çok da bir şey kalmadı. Bir yarım saat kaldı etkinliğe. Ee, böyle bu kadar.
kalbiymiş, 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 kalbiymiş,
Evet arkadaşlar, şimdi Ada'yla e, şeyin programın başlamasını bekliyoruz. Ada da mikrofon takıcı oldu. <laughs> Mikrofon takıcı, evet. Bayağı doluyor bu arada. Gel.
Dünyadaki en zor görev aldım.
Merhaba. Merhaba. Ee, soru sormak
Soru sormak ister misiniz?
Hayır.
yok, istemiyorum, teşekkür ederim. Ee, böyle.
Kim böyle bir görev ister?
Bekliyoruz. Güzel görev bu arada.
Hayır değil.
Pek tarafından bu yıl beşincisi düzenlenen Boğaziçi datacamp Veri Bilimi Zirvesi'nin ilk gününe hepiniz hoş geldiniz. Ben datacamp organizasyon ekibinden Ali Kaan Karagöz. Bugün sizlerle sunucunuz olarak beraber olacağım. Açılış konuşmalarını yapmak için ilk önce Boğaziçi Üniversitesi Bilişim Kulübü Kompakt Veri Bilimi Direktörü Ahmet Celal Gündoğdu'yu sahneye davet ediyorum.
Sonra büyüyor, scale ediyor, globale açılıyor. Belki exit yapıyor, belki e, farklı alanlara.
Şimdi ara verdik.
Çeker misin?
Çekerim. Ama birazdan vlog çekeyim. Vlog çekiyorum şu an. Tamam. İşte aradayız şu an. Ee, bekliyoruz yeni şeyi, konuşmacıyı. Ondan sonra başlayacağız. Eren'im de geldi. Söylemiştim. Bir daha söyleyeyim.
Alişim, Alişim.
<laughs> Bizim konuşamama seviyesi.
Mükemmel.
Öyle.
Perfect.
Bay bay. Görüntüleri koyarım zaten ara ara. Öyle. Bay bay. Ee, değerli katılımcılarımız, son dinlediğimiz konuşmayla birlikte on iki Kasım Cumartesi günü zirvemizin ilk günü burada son bulmuştur. Ben Ali Kaan Karagöz, bugün sunucunuz olarak sizlerleydim. Bir hatam olduysa kusura bakmayın. Katılımınız için teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şimdi bitti datacamp. Bitiş konuşmamı da koyacağım zaten. Onu da böyle son anda gaza geldim, konuştum konuştum böyle. Ee, bitti, şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Hayırlısı.
Tuvalete gidelim.
Eğleneceğiz.
Tamam. Güzel bir şeyler yaparsak çekerim. Yapmazsak görüşürüz. Bay bay.
Boğaziçi'liler eğlenir.
Evet arkadaşlar, şimdi Tuğrul'la birlikte yurda geldik ve bugünlük vlogumuzun sonuna da gelmiş olduk.
Arkadaşlar merhaba. Gelmiş bulunuyoruz.
Şimdi size bir de asansörden bir görüntü koyuyorum hemen. Evet.
Ben de P R'daydım arkadaşlar.
Evet, Tuğrul da P R. Jilet gibi başladığım güne böyle kravatsız mıravatsız devam ettim ama var var cebimde.
Kravatın var değil mi yanında böyle? Ha tamam, güzel.
<laughs> Öyle arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir sonraki vloglarda...
Bay bay.
Aa!
Aa dur bir dakika.
Kanka ne oldu?
Bir.
Bir. Heh. Bir sonraki... <laughs> Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Zil, abone, yorum, like hepsi. Bay bay.
Aynen.